Bak ürünün güzeli burada. Sizin beklediğiniz. Aynen şu an ne çıkacak ben de bilmiyorum da açamıyorum. Benim tek sıkıntı şu paketleri açmak. Paketleri açamıyorum arkadaşlar, vakit kaybediyorum ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Taze Mühendis'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalın en sevilen serilerinden birisi olan kırtasiye alışverişinin yeni videosuyla karşınızdayım. Koronavirüsünden dolayı uzun zamandır evdeyim. İlk vaka Türkiye'de görüldüğünden beri dışarıya çıkmıyorum. Fakat bu bile kırtasiye alışverişi yapmamı engellemedi. Tabii kırtasiye alışverişimi gidip bir kırtasiyede aktif olarak yapmadım. Bizim burada bilinçsel kırtasiye var. Hatta daha önce bir kere videoda çekmiştim. İzleyenler bilir. Orası 100 TL ve üzeri alışverişlerde Ankara içine aynı gün kargoluyor. Ben de bu kampanyadan yararlanmak istedim. Web sitesine girip alacağınız ürünleri seçebiliyorsunuz. Ardından kırtasiyeyi telefonla arayıp sipariş veriyorsunuz. Ve de aynı gün içinde sizin evinize kargoluyorlar. Ya bir gün ya da iki gün içinde elinize ulaşmış oluyor kargoya bağlı olarak. Şu gördüğünüz kutunun içinde yaklaşık olarak 250 TL'lik kırtasiye malzemesi var. Hem kendime hem aileme hem de sizlere çok güzel şeyler aldım. Sürprizi videonun sonunda açıklayacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hadi başlayalım. Bir tane bıçak getirsene sana. Kutuyu açmaya çalışıyorum da böyle kargo kutusu açmayı hiç beceremem. Yırtmadan açacağım bu sefer. İnat ettim. İnşallah ürünlere zarar vermiyorumdur. Kaydı mı durdursaydık acaba ya? Sonra başlatırdık. Bu ne? Açıyorum. Sonunda açmayı başardım. Ürünlerin zarar görmemesi için içine şöyle naylon poşetler koymuşlar. Ben bunları patlatmayı çok seviyorum ya. Patlatabilecek miyim? Bunları sakla da Bahri'yle patlatırız. Kargo bir gündür koronavirüsünden dolayı balkonda bekliyordu. Aslında videoyu da bugün çekmeyecektim. Sabah çok garip bir şekilde diş ağrısıyla uyandım. Ben normalde dişlerime çok iyi bakıyorum arkadaşlar ama bir tane dişim sıkıntılı. O çekilecekti normalde. Fakat bir doktor kurtarmayı başardı. Üzerinden bir sene geçti, yine ağrı yapmaya başladı diş. Bu sefer dişçiye gitsem %100 çekecekler. Hem dişimi çektirmek istemiyorum hem de koronavirüsünden dolayı dişçiye gitmeye hiç niyetim yok. Ürünlerin de hepsini şöyle ayrı ayrı paketlemişler. Gerçekten kargolama güzel. Ama şimdi bunların hepsini teker teker açmakla uğraşacağım. Bu yönden kötü. İlk olarak şöyle Schneider marka fosforlu kalemler var. İçinde 6 adet renk var. En sevdiğim renk tabii ki sarı fakat diğer renkleri de bayağı seviyorum. Markanın ismi Schneider. Daha önce duymadığım bir markaydı. Fakat internet sitesinde görünce direkt almak istedim. Fiyatı da uygundu. 12 lira mı 13 lira mı ne verdim buna? Sizin de aklınıza şu anda Galatasaray'ın efsane futbolcusu Wesley Sneijder'in geldiğini biliyorum. Benim de aklıma o geldi bir fanatik Galatasaraylı olarak. Hüzünlendim ya. Adamı harcadık resmen. Genelde Almanların bu tarz ürünleri güzel oluyor. Schneider de bir Alman markası. Deneyip göreceğim.
Kardeşim sürekli benden kalem istiyordu. O yüzden ona böyle bir Rotring seti almak istedim. İçinde Rotring'in kalemi, Rotring'in ucu ve bir tane de Rotring marka silgi var. Hepsi birlikte 10 TL. Fiyatı gerçekten uygun geldi. Ben de görür görmez aldım. Ama kalem o Rotring'in efsane kaleminden değil. Daha değişik bir kalem. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum, belli oluyor mu? Arkaya elimi koyayım.
Oldu gibi. Aynen.
Ve yine renkli kalemler. Bu sefer Faber-Castell marka ince uçlu renkli kalem aldım. Biliyorsunuz KPSS çalışmaya tekrar başladım. Özellikle tarih ve coğrafyayı çalıştığım zaman renkli kalemlere ihtiyacım oluyor. Hoca anlatıyor, ben de kitaptan takip ediyorum. Ekstra bir şeyden bahsederse de kitabın üzerine not alıyorum. Kurşun kalemle bu not alma işlemini yaparsam ertesi gün çalışırken elim değdiği zaman siliniyor. Orası da böyle kapkara oluyor. O yüzden ben de bu kalemleri aldım. Notlarımı renkli kalemle alacağım. Ve bu paketteki son ürünümüz de ajanda. Bildiğiniz klasik bir ajanda. Turkuaz rengini aldım. Turkuaz rengini de severim. Hoşuma gidiyor. Ekstra bir özelliği yok. Üzerine yazıyorsunuz, not alıyorsunuz. Öyle kendi halinde bir ajanda. Bu pakette de şey var. Kartlar almıştım yani, motivasyon kartları, onlar var. Ya her paketi ayrı ayrı açıyorum. Cidden bu beni birazcık yordu. Videoyu yarım saatte çekeceksem çekme süresi bir saate çıktı şu anda paket açmaktan dolayı. Bilinçsel Kırtasiye'nin kendi ürettiği şu şekilde kartları var. Mesela motivasyon kartı, sevgi kartı, felsefe kartı, bilim kartı. İçinde kartların üzerinde bilim kartlarında mesela bilimle ilgili sözler yazıyor. Ünlü bilim adamlarının sözlerine yer vermişler. Motivasyon kartlarında gene motive edici sözler yazıyor. Hatta bir açıp kartları inceleyelim. Motivasyon kartını açmak istiyorum. Motivasyonu severim çünkü. Bir ara motivasyon videosu yapıyordum, hatırlıyor musun?
Evet. İlk.
Tekrar yapmak istiyorum ama işte izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum.
İsterlerse yap.
Rastgele bir kart çektim. Kartta yazanı okumak istiyorum. Asla umutsuzluğa düşmeyin. Ama eğer düşerseniz umutsuzca çalışmaya devam edin. Burada demek istediği şey şu. Şartlar ne olursa olsun başaramayacağınızı düşünüyorsanız bile çalışmayı asla bırakmayın. Elinizden gelenin her zaman en iyisini yapın. Zaten benim hayat felsefem bu. Büyük ihtimalle atanamayacağım ama KPSS'ye sanki bu sene atanacakmışım gibi çalışıyorum. Kartların arkasında da kendinizce not alabileceğiniz kısımlar bırakmışlar. Bu da benim hoşuma gitti bayağı. Sevgi kartından da bir şey okumak istiyorum ya. Merak ettim. Bakalım sevgiyle ilgili ne çıkacak? Anladığım her şeyi sevebildiğim için anlıyorum. Güzel bir söz. <laughs> Çok ben anlamadım ama ne demek istediğini. Bak motivasyona kafam basıyor da sevgiye basmadı. Doğa ajandası aldım. Yine Bilinçsel'in kendi bir ürünü. Bunun yanında Faber-Castell'in tohum kalemi, bir tane de bardak altlığı hediye ediyorlardı. Üçü birlikte 10 TL'ydi. Görür görmez aldım. Zaten bardak altlığına ihtiyacım vardı. Tohum kalemi de seviyorum. Bahriye de almıştım bir tane bundan. Faber dedik de markası Faber değilmiş. Şimdi yanlış olmasın. Ben buna Faber marka dedim tohum kaleme. Ama Faber-Castell ibaresini göremiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Doğa ajandası da haftanızı planlamanız için gayet güzel. Her sayfa günlere bölünmüş. Altlarına o hafta o gün ne yapacaksanız yazabiliyorsunuz. Bunu ben kullanırım. Sana saçma geliyor ama ben böyle küçük ajandaları ne bileyim işte bardak altlığını falan seviyorum. Masamda şu olsun, şunu koyayım, onun üzerine bardağımı koyayım. Daha istekli bir şekilde ders çalışıyorum. Böyle bir yapım var.
Ürünlerin hepsini ben aldım. Ama öyle bir paketlemişler ki ne olduğunu anlamıyorum. Şu an bu kutudan ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Açalım bakalım. Video keyifli olmadı mı ama sana?
Güzel gidiyor bence de.
Dişim ağrıyordu, dişimin ağrısını unuttum. <laughs> Aynen şu an ne çıkacak ben de bilmiyorum da açamıyorum. Benim tek sıkıntı şu paketleri açmak. Paketleri açamıyorum arkadaşlar, vakit kaybediyorum ya. Eski usul ben buna böyle pat diye giriyorum. Attım bu sefer, hiç kalkmana gerek yok. Aa, kupa bardak.
Kırılacak ya.
Kupa bardak. Bunu bana hediye etmişler. Bak arkadaşlar, ben kupa bardak almamıştım normalde. Fakat Bilinçsel'de daha önce video çektiğimde orada Eren abiyle tanışmıştım. Orada çalışan birisi. Sana hediyem olacak demişti. O hediyesi kupa bardakmış. Üzerinde YouTube logosu var. Altında da Taze Mühendis yazıyor. Çok hoşuma gitti. Buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten haberim yoktu. Şu an görünce bayağı şaşırdım. Çok teşekkürler tekrardan. Bunu yıka da ben buna çay koyar içerim.
Beklesin de biraz.
Büyük ihtimalle bu bardağı Bahri alacak. Çünkü benim zaten Taze Mühendis yazan bir kupa bardağım var. Bahri bunu görür görmez ister. Ben size söyleyeyim. Aa bak, bu benim masaüstü setim.
Ha. Hemen
Bunu çok isteyerek almıştım. Masaüstü seti. Açınca göstereceğim size zaten. Arkadaşlar şu şekilde üçlü masaüstü seti. Şuna kalemlerimi koyacağım. Birçok kalemliğim var fakat aynı şekilde birçok da kalemim var. Kalemleri renkli kalemler, uçlu kalemler falan diye ayırmak istiyorum. O yüzden bunu aldım. Bu gördüğünüz kutuya da not kağıtlarımı koyacağım. Tarih çalışırken hocanın anlattıklarını kitabın üzerine not alıyorum. Kitabın üzerinde yer kalmayınca da benim böyle kare ufak kağıtlarım var. Onların üzerine yazıyorum. O kağıtları işte bunun içine koyacağım. Öyle kullanacağım. Bunu babama aldım. Bizim dükkanda post cihazı var. İşte hani kredi kartıyla ödeme yapıyorsunuz ya, size bir fiş veriliyor. Bu o fiş. Bunu babam post cihazına koyacak. Sürekli bana şey diyordu. Kırtasiye alışverişi videosu çekiyorsun, market alışverişi çekiyorsun. Bana hiçbir şey almıyorsun. Sonunda babama da bir iki şey aldım. Bu da onlardan birisi. A4 kağıdı gördüğünüz gibi 10 TL'ye aldım. İçinde kaç tane var? Nerede yazıyor?
Şurada bizden tarafta.
Yok, 80 gram. Ha, gramını söyleyelim. 80 gram A4 kağıdını 10 TL'ye aldım. Bunu da babam istediğine, dükkanda yazıcı var, onu da kullanacak. O yüzden aldım. Babamın siparişlerini şöyle ayırsana. Kendime şu şekilde bir bloknot defter aldım. Rengi tabii ki tahmin ettiğiniz üzere sarı. Şöyle arkaya doğru açılıyor. Böylelikle sayfanın tamamını kullanabiliyorsunuz. Üniversite sınavına hazırlandığım dönemde bizim sınıfta bir kızda böyle bir defter vardı. Üzerine çok güzel notlar alırdı. Ta o zamandan aklımda kaldı bu. Fakat almak 4 sene sonraya, bugüne kısmetmiş. Yandan açılan defterlerden ziyade ben bunu daha çok seviyorum. Ama ilk kez kullanacağım. Bakalım, umarım memnun kalırım. Yine bir hediye daha buldum. Bardak altlığı büyük ihtimalle. Bunları kesin Eren abi koydu. O gün bayağı iyi anlaşmıştık.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane tahta bardak altlığı. Biz toplamda 4 kardeşiz. Sizler ne kadar sadece Bahri'yi görseniz de benim Bahri'nin dışında 2 tane de kız kardeşim var. Kupa bardağı Bahri'ye veririm. Bardak altlıklarından birini ben, birini Sena, birini de Rümeysa kullanır. Bence gayet adaletli bir dağılım oldu. Bak ürünün güzeli burada.
Aha.
Sizin beklediğiniz.
İnşallah güzel.
Ama açamıyorum bir saniye. Kıracağım alırken. Bu videonun başlığı şey olsun ya. Hüseyin'in kutuyla imtihanı.
Ama çok güzel paketlemişler.
Yani gerçekten güzel bence de. Puzzle aldım. Puzzle bu arkadaşlar. Gördüğünüz şu resmi yapmaya çalışacağız. Resimde gramofon, saat, meyveler falan var. Bence gayet hoş bir resim. 1000 parçalı bu puzzle'ın fiyatı da bilinçsel kırtasiyede 40 TL. Zaten biz oraya çekim yapmaya gittiğimizde duvarda böyle puzzle'lar, oyunlar hepsi vardı. Ama o zaman koronavirüsün ülkemize geleceğini, böyle evde karantinada yaşayacağımızı tahmin etmiyordum. Almamıştım. Karantina sürecinde evde yapacak bir şey bulamıyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her türlü oyunu oynadık. Filmleri izledik, dizileri izledik. Geriye bir tek puzzle kalmıştı. Puzzle da aldım. Bakalım bu bitince ne yapacağız? Ben en son ilkokula giderken puzzle yaptım. O da hani şey 12'li 15'li çocukların gelişimi için puzzle'lar oluyor ya, onlardandı. Çok fazla puzzle kültürü olan birisi değilim. Bu puzzle'a biz kardeşlerimle birlikte 4 kişi girsek bir haftada biter diye düşünüyorum. Biraz da ağırdan almak istiyorum ya. Hani yapacak bir şey olsun evde. Benim kırtasiye alışverişim bu şekildeydi. Gördüğünüz ürünler 250 TL tuttu. Şimdi size buradan ne hediye edebilirim diye düşündüm ve birkaç ürün belirledim kendimce. Bir kere hazırlayacağım pakette şu Taze Mühendis bardak altlığı olacak. Onun dışında Schneider marka bu kalem setini vereceğim. Ama bir tanesini denemek istiyorum ya. Çok merak ettim. Büyük ihtimalle birini şöyle dener, öyle gönderirim. Ayrıca bunlar yetmez diye düşündüm. Şu gördüğünüz kartların hepsini de sizlere hediye edeceğim. Bir paket sevgi kartı, bir paket felsefe kartı, bir paket bilim kartı, bir paket de motivasyon kartı var. Ve yine Doğa Ajandası'nda kalemiyle birlikte hediye paketine ekliyorum. Çekiliş şu anda Instagram'da başladı. Ekrana gelen Instagram adresimden Instagram'ıma giderek çekilişe katılabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.